Merhabalar arkadaşlar, fonksiyonların 14. dersiyle bir aradayız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bilgiyle başlıyoruz. A boş kümeden farklı olmak üzere A'dan A'ya tanımlı bir fonksiyonda her x eleman A için fx eşittir x, yani içi neyse dışı da o ise biz bu fonksiyonu ne diyoruz? Hemen şuraya yazalım bir metin kutusu çıkartaraktan. Birim fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Birim fonksiyon. Aşağıda kopyası var zaten ama söylemiş olalım. İçi neyse dışı da odur birim fonksiyon. Şimdi soru üzerine bakalım. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx eşittir a eksi 4x artı b eksi 6 fonksiyonu birim fonksiyonsa içi neyse dışı da o. Yani x'e eşitleyeceğiz bu ifadeyi. Çünkü içine x eşitleyeceğiz. Şöyle bir kez göstereyim isterseniz. A eksi 4x artı b eksi 6. Tabii şu 6'yı biraz daha güzel yapalım. Evet. Yani G'ye benzedi ama idare edin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir rengimizi değiştirelim. X'in önünde katsayı ne var? 1. 1 çarpı x, x'tir zaten. O zaman bu 1 a eksi 4'e eşit olacak değil mi? X'in önündeki katsayı x'in önündeki katsayı eşit olacak. A eksi 4 eşittir 1'den. Eksi 4 karşıya geçti artı 4 olarak. A 1 artı 4'ten 5 olarak karşımıza geldi. Peki x'in yanında bir şey var mı? Yok. O zaman bunu ne yapacaksın? Yok edeceksin. Yani b eksi 6 eşittir 0'dan b de 6 gelecektir. Bizlere a eksi b'yi sormuş. A'mız 5, b'miz de 6 olduğuna göre 5 eksi 6'dan cevabımız eksi 1 olarak karşımıza gelir. Cevabımız eksi 1. Tabii şuraya bir daha düzeltelim. Cevabımız eksi 1 olarak karşımıza gelir. Var mıdır bir sıkıntı arkadaşlarım? Evet. Fonksiyonların 14. dersi bu şekildeydi. 15. dersinde soru 14'te görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.